Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Özellikle ben kastım bayağı. Zaten burada şeyi de ben yaptım. Zaten de, ikisini de az önce yaptım ben. İki yeri de demirciyi de. Hatta fiyatları gösterelim. Hatta buraya yakında arsa şeyi ekleyeceğiz satın almak için. Ben hem yoruma hem de şey yazacağım zaten açıklamaya. Tamam. <laughs> Hatta ben kendim şuraya bir malikane yapmıştım. Hatta daha yapım aşamasında. Dur. Benim buraya şey yapmışlar. FETÖ'cüler de dalmış. Hı. Kömür varmış burada. Odun. Ya da eğer zaten gelirseniz ben o zaman arsa yerini yapmış olurum. Arsaları. Burası. Ha bu arada orası zaten aşağıda şu an. Hatta kapıyı da ben <laughs> yaptım. Daha burası yapım aşaması. Ay bak bence buraya yapalım bak. Bende bir var. Ama yetmez. Bir geliyor. Oradan ben bir altın kazma bir de demir kazma yapacağım. Şu an zaten siz gelseniz de şu bizim kapılarımızı açamazsınız, chestleri falan.
Bende hiç yok. Az önce bayağı bir kullandım. Hatta videodan önce. Tamam işte yok. Kullandım. Ben bir diamond bulmuştum şansta kazarken. 6 tane. Böyle. Daha az kazmak için altın kazma yaptım. Dem Şu an girersen hapse girersin. Şu an girersen bak. Zaten ben buradaki evi oraya taşıyacağım. Her şeyin falan. Oğlum ben 10 abone kaybetmişim. Daha bu sabah 159'luk 141'e düşmüş. Daha fazla kaybetmişim. Daha şanslı zaten oraya bak, ben dedim buraya yapalım diye. Lan ben daha az önce yapalım dedim bak. Zaten oğlum ben buraya ben yıktım oğlum. Yok, kolay. Düzlendi bile oğlum. Kumun nesi güzel oğlum. Burada kumlar benim işime yarayacak. Bayağı cam lazım benim o malikaneye. Ya kralım ne olacak ya? Ya bak sadece şu kum taşlarını falan kır kumları. Taşları kırma. Oğlum Ben, ama ben cam yapacağım. Oğlum bak buralara kum mu koyacaksın oğlum yere? Kır buraları kır. Taş koyalım. Ne bu sene burada ya. Her yerden geliyor.
Bitmediniz. Yok oğlum ben orayı kapattım. Bak şurada gözüküyor zaten geldiği yer. Şurası. Bak. Bu ne oğlum, sen buraya ne koydun? Hay ananı su gibi artık. Yani sen hiç videonun altına hiç Discord adresini koymuyorsun. Kendi. Kendi Discord adresini hiç koymuyorsun video altına. Niye? Gelmelerini istemiyor mu? Ne var? Aç lan kapıyı. Ben taş kasmaya gidiyorum. Benim madene. Abi oğlum yeri şey yapacağız ya. Evet. Şu an siz benim kullandığım komutu kullanamazsınız. Onun için yok şeyleri diyorum izleyiciye. Ya ben kullandığım ev komutu var ya home. Onu kullanamaz kimse. Deniz de kullanamıyor. İşte onun için bir grup manager plugin'i yükleyeceğim buraya. Zaten gelmek isterseniz bu server saat sabah 9 ya da 10'da açılıyor. Akşama kadar kapanmıyor. Tabi elektrik gitmezse. <laughs> Tabi. Nereye geldik bir anda? Altları bir taş kasacağız ya. Lan ben madendeyim lan. <laughs> Niye soruyorsun? Bende var. Oğlum yap, o kadar sana geldiğinde demir verdim. Ekliyor o kadar o şey var. Ne parası oğlum? Parayla mı oluyor sanki? Ya böyle ben onu da yapacağım lan. O parayla almayı da yapacağım. Takas mantığıyla. Hadi lan elmas bulur muyum lan? Demir buldum. Bu da olur. Ne ananı... Lan git git git. Şşş. Oğlum lava açıldı. Ay ananı, her tarafı lava bunun da. Lan başlarım.
Ama ben daha kendi evimi diyeceğim. Onun için de kasıyorum. Bir de kömür kasıyorum mis. Oğlum redstone'u şey sandım ya. Lav sandım. Ben tek pek kullanamıyorum ki oğlum. Yok. Oğlum ben bulamıyorum. Bulamıyorum. Tek pek bulamıyorum. Sen nasıl buldun? Aa, elektrik gitti. Az siktir. La bu nasıl bir iş anasını satayım ya. Gerçekten git. Al işte. Elektrik gelsin ben geri geleceğim. Ya ben de burada bayağı taş kasmaya devam edeyim. Lan kazma kırıldı anasını satayım. Ne var amına koyayım bugün bende. Bir elektrik gitti o. Ne? Ben yapmadıysam ben ne yapayım? Ben yapmadıysa ne yapayım? Ben yapmadıysa ne yapayım? Ha? Orospu çocuğu ev mi kaldı? Neyi söndürdün? Ana inanamadım. Şu gereksizleri atıyor. Yansın orospu çocuğu. Siktir git. Keçi yazarım, siktir git şuradan. Amına koyayım ben bunları o eve nasıl götüreceğim şimdi? Hay amına şimdi teker teker götüreceğim, hadi ben gidiyorum. Herkes öldürür sevdiğini.
Sikerim taşını senin. Sana hiç taş atmadım. Sana taşacak attım ben. La sikerim motoruna. Boğum diye bağırıyorum ona burada. Ama sanki karı görmüş pezevenk. Namık Kemal. Evin anasını siktin ama daha ne yapacaksın? Sırada diğer chest var ama. Ama ben eşyaları zor getirdim. Nasıl götüreceğim şimdi ama? Ne kadar kolay bu. Ya senin gibi enayi ver gel taşı bunları amına kodum köpeği. Nereye geldim ben amına? Al mültecileri sikeyim be. Yarram ben seni sikeyim. Deniz. Siktir git oyuna. Sikmem belayı. Sikmişim mülteci kampını be. Bir sikim kalmadı amına koyayım. Bari kapıları alayım gideyim. Tamam ben gidiyorum, kapıları aldım. Al böyle götünü sokarsın, istiyordun artık. Sokarsın götüne. Hayırlı olsun yeni evin. Bir saate ben oradayım ha. Bir saate geliyorum ben. Hıza bak. Amına koyayım. Siktir benden bir şey isteme. He amına koyayım. Ne istiyorsun daha? Onu ben nereden bulayım amına koyayım? Hayır. Böyle bir şey yok. Hatta videodaydım ben, yarrağı yedim. Hayır. Ve orospu Deniz böyle şarkının amını sikeyim be. And more user on. Biraz şunları bir koyalım. Herkes öldürür sevdiğini. Sikeyim. Gülü seven sikmiş dikenini.
Bu video orospu çocuklarına gelsin. Vaziyetini sikeyim. Anladın? Vaziyetin yerden yere vurayım. Tamamdır, artık buraya da giriş yok. Siktir git. Lan ya amına koyayım, şuraya koyacağım. En azından iyi ki buraya gelmişim ama en azından burada yanacak bir şey yok. Anasını siktiğiniz memleketin. Hayallerimle oynadın orospu çocuğu. Hayalim vardı. Yeni eve geçecektim. Aniden geçirdi ben amına kodum oyunu. Yatağımla git. Yatağım da yandı ya. En azından bayağı bir günüm var. 8 tane günüm var. Lan lagını sikerim, aç şunu. Orospu rengi. Yat amına koydum seni.